Sağlayan tüm tüketicilerine teşekkür eder. Kuşlar aslında size minnettar.
<laughs> Eski moda yer temizliğine elveda. İşte Vileda. Komple temizlik seti. Çok emici püskülleriyle Vileda tüm zeminleri kolayca kusursuz temizler. Yenilerken paspası değiştirin yeter. Vileda paspas her yerde öyle bol ki. Eğilmeden, elinizi kirletmeden. Vileda, temizlikte usta, Avrupa'da. Şimdi de ekstra yumuşak sarı paspaslı Vileda. Hassas zeminlere özel.
Jale, sen ABC mi kullanıyorsun? Tabii. Daima kaliteli bir deterjandan beklediğim her şeyi ABC ile elde ediyorum. Üstelik daha az ödüyorum. Bak, fark görebiliyor musun? Aa, fark göremiyorum. O zaman neden daha fazla ödeyesin?
ABC alın. ABC. Farkı, fiyatı.
Çal çal, tellensin viraneler. Biz süperciyiz.
Süper FM'le enerjim artıyor. Biz süperciyiz.
Süper FM.
Süper sizsiniz. Süper FM, radyoda bir numara.
Her yeni gün, her güzel şey Ramayla başlar, Ramayla sürer. Al beni, al götür beni doğaya.
Rama sütün nefis lezzetini doğadan sofranıza getirir. Daha fazla süt, daha fazla lezzet.
Merhaba, ben Rezan Kiraz.
Ben Metin Kiraz.
Yıllardan beri profesyonel astrolog olarak pratikler ve araştırmalar yapmaktayız.
Yıldızların hareketleriyle yeryüzündeki yaşam arasında gizli bir ilişki olduğu binlerce yıldır bilinmekte. Her işe göre hayır veya şer olan zamanlar vardır. Aşk beraberlikleri hangi günler olmalı? Ne zaman şans oyunlarına, borsaya girmeli? Evet, aşk, para, sağlık için şanslı günlerin hangileridir?
Bugünün nasıl geçecek? Yıldızlar seni nasıl etkiliyor? Bugün nasıl davranmalısın? Evet, bugün
Ya da gelecek hafta seni neler bekliyor?
öğrenmek için 900 988 950'yi ara.
900 988 950'de seni bekliyoruz.
Evet, 1993'ün en parlak 3 yıldızından biri siz olabilirsiniz. İnterstar'ın 1993 güzellik yarışmasında kraliçelik tacı sizin olabilir. 1992'de bu rüya benim oldu. Şimdi sıra sizde. Önünüzde açılacak o muhteşem dünyaya düşlerinizden bile geçiremediğiniz fırsatlara hazır mısınız? O halde hiç durmayın. İnterstar 1993 Türkiye Güzellik Yarışması başvuruları başladı. Başvuru masalarından formlarınızı hemen alın ve en geç 14 Mart Pazar gününe kadar formda belirtilen adreslere iletin.
Güzellik yarışması başvuru masaları. İstanbul Swiss Otel, Ankara Hilton, İzmir Hilton.
Bu illere ulaşamıyorsanız bir boy, bir portre fotoğrafınız, öğrenim durumunuz, vücut ölçüleriniz ve özelliklerinizi belirten kısa mektubunuzu posta kutusu 80, Sirkeci, 34412 İstanbul adresine gönderin. Hepinize iyi şanslar.
Merhaba sevgili izleyiciler. Hala ne pişireyim diye düşünüyor musunuz? Hiç lüzumu yok. Bana bir telefon edin yeter. 900 988 980. Her gün değişik menü kararlaştıralım ve hep birlikte pişirelim. Ne dersiniz?